Günlerdir sosyal medyanın en çok konuşulan konularından biri olan WhatsApp Sözleşmesi aslında yıllardır süregelen veri savaşlarının sadece son perdesi.
Diğer uygulamalara geçiş de güvenli değil maalesef. Aslında bu WhatsApp'ın güvenlik politikalarındaki yapmış olduğu güncelleme sadece malumun ortaya çıkması. Zaten bu verileri paylaşıyordu. Yani siz internette herhangi bir şeyi arattırdığınızda, hatta arattırmanıza bile gerek yok. Telefonun yanında bir şeyler konuştuğunuzda dahi internetteki reklamlarda bunların çıktığını zaten herkes görüyordu ama bu sadece açıklanmış oldu.
Zira kullanıcı verilerini toplayıp üçüncü şahıslarla paylaşan tek uygulama WhatsApp değil.
WhatsApp, Telegram, Signal, Bip gibi uygulamaları bırakın. Böyle bir güvenlik istiyorsanız zaten hiç kesinlikle e, dijital ortama girmemeniz lazım. Yani bir dijital ortamda ayak izinizi bırakıyorsanız bunun üçüncü şahıslar tarafından kullanılacağını bilerek bu adımı atın.
Dijital savaşlarda ne kadar veriyi o kadar iyi yapay zeka algoritması şeklinde güncellendiğini belirten İl Milli Eğitim Müdürlüğü Bilgi İşlem Yöneticisi Yakup Kaman, WhatsApp'a izin verirken benim bilgileri alsalar ne olacak algısına kapılmayın ifadelerine yer verdi.
Siz uçtan uça şifreleniyor, başka kimse görmüyor ama WhatsApp görüyor. Yani bunu biz aslında yakın süreçte Amerika seçimlerinde yaşadık. Facebook ne yaptı? Kullanıcıların tüm verilerini Cambridge Analytica diye bir firmaya sattı ve bu firma mikro modelleme yönünü seçerek kişileri nasıl ikna edebileceğini buldu. Artık kişilerin fikirlerini manipüle edeceği çağa geldik. Artık dijital şirketler devletlerin başkanlarını belirler oldu. O yüzden kimse şunu da demesin. Yani ben işte M İT'te mi çalışıyorum, istihbaratta mı çalışıyorum, benim bilgimi alsalar ne yapacak falan demesin. Sizin bilgilerinizle beğendiğiniz resim ya da hangi videoya kaç saniye baktığınızdan tutup sizin dini düşüncenizi, görüşünüzü belirleyip sizi ikna edebilecek reklamlar ve manipüle edilmiş haberler ortaya koyarak maalesef sizin fikirlerinizi değiştiriyorlar ve farkına bile varmıyoruz.
Her zaman yerlileşmekten yanayım diyen Kaman, Amerikan şirketinden kaçıp Rus şirketine güvenmenin mantığı yok dedi.
WhatsApp'ı bırakıp Telegram'a geçmek aslında Amerikan şirketlerini bırakıp Rus şirketlerine güvenmek olur. Dijital ortamda yerli uygulamaların tercih edilmesi daha önemli. Ama burada da Bip var e, söyleyebileceğimiz. Bip'in de şu an arayüzü biraz daha kullanıcı dostu olabilir. Maalesef Bip tasarlayan arkadaşlarımız ne kadar çok özellik o kadar çok kullanılabilir oluyor. Ama aslında kullanıcıların istediği sadece görüşme yapabilmeleri, mesaj gönderebilmeleri, süreci avantaja çevirebilirse sunucuların Türkiye'de bulunması ve yazılımda Türk mühendislerinin çalışması açısından B I P'i gerçekten destekliyoruz, tavsiye de ediyoruz.